Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Ko for Fun yönetim ekibinden G M Arescan. Bugün e, sizlere klan tanıtımına konu açan klanların şöyle tek tek e, başlıklarından aldım. Bakın burada. Şimdi e, bu klanlardan on tane klana klan premium vereceğiz. Bilginiz olsun. Buradan da gösterelim. Çekiliş ismi Klan Premium. Kazanacak klan on, yedekte üç de yedek çeksin hadi. Yalnızca bir katılım hakkı olsun. Let's go. Evet, SocoLyze Klan kazandı. Mageteam'e acil press magi aranıyor. E, bu Mageteam'in açtığı konudaki klan kazandı. Strateji klanı, Brother klanı, Mageteam olarak buradayız. Bu klan. E, Pretity klanı, Familya klanı, Carpe Diem klanı, Privilege klanı, Surata Şamar. Surata Şamar klanı bunlar kazandı. Şu konulara da özellikle e, bakayım hangisi. Mageteam'e acil press, Mageteam, şu Mageteam'in e, klanı hangisi ise ona verilecek. Bir de şu Mageteam olarak var. Şu iki e, konuya özellikle bakılıp verilecek. Bunlardan almayan olursa ya da klanını kurmamış olursa buradaki Wizard of Valinor, Master of Heavy ve Asgard klanını da e, yedekler bunlar. Bunlardan almayan olursa bu yedeklerden birine de vereceğiz. Bu şekilde de çekilişi bitirelim.